Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama AK Parti'nin, isterseniz lafı dolandırmadan söyleyelim, hani en büyük beceriksizliklerinden bir tanesi tarım ve ormandaki bu gıda sorunu ve gıdadaki dışa bağımlı hale gelmemiz. İşte diyorum ya, bir gün inşallah AK Parti iktidara gelirse bunu da çözecek. Bu CHP zihniyetinin son 20 yılda Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini. Bizim bir zamanımızda bir yerli malı haftası vardı. Ya öyle büyük bir strateji değişikliği gerekiyor ki şu anda günü kurtarmaya çalışıyor. Bütün her sistem günü kurtarmaya ve tamamen dışa bağımlı bir şeydeyiz. Ama paradigmayı değiştirmek lazım. Sayın Kirişçi bunu yapabilir mi? Umarız yapar. Yani mesele sadece orman yangınlarına karşı uçak alınması değil. Gerçekten şimdi Cübbeli Ahmet Hoca ile CHP'yi birleştiren, hatta işte hükümete destek veren yandaş yazarları da birleştiren bir şey var. Türkiye gıda konusunda eskiden kendine yetebiliyordu, şimdi yetemiyor. Neden? Ne oldu?